İngiltere nükleer silah taşıyabilen F-35 alıyor. Satın alınacak 12 adet F-35A modeli NATO'nun nükleer görevleri içinde kullanılacak. Alımda bir payı olan da Rusya. Rusya'dan gelen tehditler bu alıma mecbur kıldı. İngiltere'de hali hazırda F-35B modeli var. Ancak F-35A, F-35B'ye göre daha uzun menzilli, daha yüksek mühimmat taşıyabiliyor, nükleer görevler yapabiliyor ve F-35B'ye göre daha ucuz. NATO bünyesinde yalnızca 3 ülke kendi nükleer silahlarına sahip. Bunlar Amerika, İngiltere ve Fransa. Ancak 7 NATO ülkesi Avrupa'da konuşlandırılan ABD yapımı B61 nükleer bombaları taşıyabilecek seviyede. İngiltere 1998'de Tornado jetlerinin emekli edilmesinden bu yana ilk kez nükleer silah taşıyabilen hava araçlarına sahip olacak. Şu anda İngiltere'nin stratejik nükleer caydırıcılığı sadece denizaltılardan fırlatılan balistik füzelerine dayanıyor.